Herkese bir yeniden merhaba. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle IELTS sınavında dikkat etmeniz gereken 5 önemli maddeden bahsedeceğiz.
Kanalımıza ilk defa gelenler için Ezgi ile ikimiz Almanya'da yüksek lisans yapıyoruz ve yüksek lisansımızı %100 İngilizce olarak okuyoruz. Dolayısıyla başvuru sırasında bizden IELTS belgesi istediler. Biz de ikimiz IELTS'ten 7 alarak şu an okuduğumuz bölümlere giriş yaptık.
Evet.
Ve IELTS'e nasıl hazırlandık, hangi taktikleri kullandık, tecrübelerimizi anlattığımız aslında uzun bir video çekmiştik geçen yıl bu zamanlar.
Bayağı bir uzun.
Evet, ama çok güzel geri bildirimler aldık.
<laughs>
İnsanların da soruları vardı. Biraz da onları cevaplamaya çalıştık. Eğer henüz o videoyu izlemediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü biz bu videoda sınavın kendisine nasıl hazırlandığımızı değil de onun dışında biraz nelere dikkat ettiğimizi size aktarmak istiyoruz. Çünkü sınavın kendisine nasıl hazırlandığımızı orada oldukça ayrıntılı biçimde anlattık. Mutlaka izlemediyseniz onu tavsiye ederiz. Orada bazı kaynaklar da vermiştik, kullandığımız kaynakları.
Evet.
Ama o videoda bir tane kaynağı vermeyi unutmuştuk. Nasip bu zamanaymış. Şimdi o kaynakları bu videonun da sonunda tekrar vermek istiyoruz ve unuttuğumuz kaynağı da eklemek istiyoruz.
Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi bu sınava hangi kurumla girmeliyim? British Council'ı mı seçmeliyim, IDP'yi mi seçmeliyim? Biz bu sınava aslında ikisiyle de girdik.
Evet.
Birincisinde British Council'la, ikincisinde IDP ile girdik. O yüzden ikisiyle de bir tecrübemiz var aslında.
Aslında o gün yapılan IELTS sınavında bütün dünyada IDP de olsa sağlayıcısı, British de olsa sorular aynı.
Evet.
Yani sorularda tabii ki bir fark yok.
Onlar, evet.
Ama sağladıkları ortamlarda bazı farklar olabiliyor. Biz bunu gözlemleyebildik. En önemlisi listening kısmı.
Evet, onun dışında aslında zaten herhangi bir koşul yok.
Hı.
Yani tamam belki var, hani böyle otelde girdik, otelde girdiğimiz için böyle masa falan böyle biraz içe çöküyordu. İşte writing de o sıkıntı olmuştu biraz falan.
Evet. Bir tanesi bir kurum altına mukavva koymuştu.
Evet, koymamıştı.
Diğer kurum koymamıştı. Masa örtüsü vardı. Masa örtüsünün üstünde çözmüştük.
İşte o belki biliyorsunuzdur hani ama o kalemle yazdığınız zaman böyle batırdığınızda içe göçüyor ve kağıdınız delinebiliyor.
Evet.
Öyle bir ihtimal var.
Ama diğer kurum altına mukavva koymuştu.
Aynen bu tarz farklar oluyordu.
Daha rahat olmuştu. Ama en temel fark listening'de.
Listening, aynen.
Kulaklık farkı.
Evet. İkinci sınavımızda IDP ile girdik. İkinci sınavımızda kulaklık verilmişti. British Council'da ilk sınavımızda kulaklık verilmemişti.
Normal böyle hoparlörden açmışlardı. Büyük hoparlörlerden.
Evet. Kulaklık verilmesi, bir kurum tarafından kulaklık sağlanması çok daha büyük bir avantajdı.
Hı.
Özellikle listening için tabii ki de.
Evet. Yani British vermiyor, IDP veriyor ya da tam tersi böyle bir şey demek istemiyoruz.
Bir de bilmiyoruz hani British Council İstanbul'da kulaklık veriyor yani.
Evet, bazı yerlerinde veriyordu.
Bilmiyoruz.
Bizim o sırada British'te girdiğimiz yerde vermiyordu. Gerçekten çok fark ediyor. Yani yankı yapmasa bile, en kaliteli hoparlör bile olsa birinde karşında hoparlörden duyuyorsun, listening'i çözmeye çalışıyorsun. Diğerinde kulaklık takmışsın.
Konsantrasyonun bir kere zaten çok fazla artırıyor.
Bir kez daha iyi oluyor. Yani kesinlikle siz uzun lafın kısası arayın, sorun. Ben şu tarihte şu sınavınıza gireceğim. Şu şehirde.
Kulaklık var mı, yok mu?
Kulaklık verecek misiniz listening'de, vermeyecek misiniz? Kulaklık veren yeri seçin. Tabi böylelikle de kulaklık vermeyen yere kesinlikle kayıt olmayacaklar. Ama iyi olan kazansın arkadaşlar.
Evet.
Yani iki kurumda veriyorsa değil mi?
Evet.
Kim iyiyse o yapsın sınavı.
Tabii ki canım.
Az para değil.
Aynen öyle.
Bugün kontrol ettik, 1400 lira olmuş sınav.
Evet. 2 yıl, yok bir yıl, ne 2 yıl, 1,5 yıl önce girdik.
Biz 1,5 yıl önce girdik.
900 liraydı.
900 değil mi?
1400'den 900'e düşünsene yani.
Evet.
%50 artmış. Yani o yüzden iyi olan kazansın.
Neredeyse evet.
Kim kulaklığı veriyorsa alsın.
Aynen öyle.
Buradan da yetkililer duyuyorsa kulaklıkları versinler yani.
<laughs> Yetkililer duyun sesimizi.
Evet, çünkü biz ikinci sınavımızda kulaklıkla kesinlikle listening'de daha iyi bir performans sergilemiştik.
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Hemen şeyi söyleyelim, belki sorarlar. İlk sınavımızda ikimiz de 6.5 aldık. İkinci sınavında 7.0 aldık.
İkincisinde bildiğiniz üzere 7 aldık.
Evet, sonra da buralara geldik.
Çok şükür.
<laughs>
<laughs> İkinci en önemli madde ise sınavın tarihini iyi seçmeniz. Yani sizin başvurularınıza ne kadar var, bu sınava bir kere mi girebilirsiniz, iki kere mi girebilirsiniz? Bu tarz şeyleri göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Mesela biz Nisan'da başvurularımızı yapmaya başlayacaktık. Daha doğrusu ya evet, yani master başvurularımızı yapmaya başlayacaktık.
Üniversite başvurularımızı.
O yüzden öncesinde öyle bir zaman olsun ki biz o sınava iki kere girebilelim diye planlayıp, bunu Aralık'ta sanırım böyle bir plan yapmıştık. Bunu planlayıp ona göre zaman yönetimini ayarlamıştık. Biz bir sınava Şubat'ta girdik, diğerinde de Mart'ta girdik. Eğer tek sadece Mart'ta girseydik bu sefer 3 haftaya sınav sonucu çıktığı için Nisan'a çıkıyordu.
Nisan ayında o zaman da istediğimiz IELTS puanı almamış olacaktık, değil mi?
Evet, yani belki tek kurşuna ne atıp belki <laughs> alabilirdik ama hani bilemiyorsun.
Evet. Evet.
O yüzden hani ikinci bir şans da kendinize tanımak isterseniz eğer bu zaman yönetimini iyi ayarlamanız gerekiyor.
Evet, çünkü yani IELTS sınavına iyi hazırlanan bir insan gerçekten hedefiniz 7 ise mesela 7 almak için gerekli hazırlığı yaptıktan sonra tamam alabilirsiniz ama alamayabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Yani 6.5 ile 7 arasında gerçekten çok az fark var. Listening bölümünde, listening ya da reading bölümünde 40'ar soru var.
Evet.
Yani 3 tane doğru ya da yanlışı az yapınca 40 sorudan 7'den 6.5'a düşüyor ya da 6.5'tan 7'ye çıkıyor.
Evet.
O yüzden mutlaka ve mutlaka sınav tarihini öyle bir tarih seçin ki siz o sınavda istediğiniz puanı alamazsanız sonucu gelir gelmez hemen bir tane daha bir randevu alıp maalesef bir daha para verip yeni bir sınava girin.
Evet.
En azından hani planlarınızdan çok şaşmamış olursunuz. Sonucumuzun geldiği gün hemen ikinci sınava öyle bir hırsla, evet, tam 2 hafta sonrasında hemen bir daha girdik ve almış olduk.
İkinci sınava kaydoldu. Ve 2 hafta vardı sanırım aralarında. Aynen.
Yani bundan kendinize de ders çıkarabilirsiniz.
Evet.
Kendinize hazır hissediyorsanız yarım puanda oynaması varsa mutlaka hemen sıcakken bir daha girip o 2 haftada da o arada da çok bir şey yapmayıp sadece kendinizi sıcak tutmaya çalışıp İngilizce speaking çalışmıştık yani.
Hı hı. Evet. Evet. Mesela biz oturup speaking çalışmıştık sadece.
Çok azıcık bir şeyler okumuştuk.
Evet.
O arada yani beni sorarsan 6.5 alan Burak'la 7 alan Burak'ın arasında bir fark yoktu. Zaten 2 hafta oynuyordu ve sadece evet.
Bence de yoktu. Yani ben kendim için söylüyorum. Yani bence de yoktu.
Evet, doğru yani. O yüzden mutlaka mutlaka sınav tarihini çok iyi planlayın.
Bende de. Üçüncü önemli şey ise speaking sınavının zamanını seçmek. Bildiğiniz üzere zaten speaking, daha doğrusu IELTS sınavına girerken öncelikle bir yazılı sınavın zamanını seçiyorsunuz. Bir de sözlü sınavın zamanını seçiyorsunuz. O yüzden sözlü sınavınızın zamanını yazılı sınavınızdan önce ya da sonra seçebilirsiniz. Bence önce girmek her zaman daha mantıklı ve en azından speaking sınavına önce girmek tabii ki daha mantıklı.
Evet. Speaking sınavına önce girmek.
Çünkü üzerinizden Sınavın %25 yükü kalkmış oluyor aslında.
Evet, kesinlikle. Bir de şöyle bir avantajı var. Cumartesi günü IELTS yazılı sınavına gireceksiniz diyelim.
Hı hı.
Cuma günü speaking mülakatına girdiniz. Şimdi o mülakat güzel geçerse zaten süpersiniz. Ertesi günü yani yardırırsınız. Aynen böyle söyleyelim.
Evet.
O sınavda uçarsınız yani. O süper olur. Bu kesinlikle iyi bir artı. Ya da şöyle söyleyelim. Konuşma mülakatınız kötü geçti. Ve ertesi günde IELTS'in kalan %75'lik kısmı var.
Hı hı.
Bu ne olacak? Bu kötü olmaz mı derseniz bunda da şöyle bir şey var. Burada da iş sizde bitiyor. Her şeyde olduğu gibi. Sınavın sadece %25'lik kısmının kötü geçtiğini, daha önünüzde %75'lik bir kısmının olduğunu, evet, hala kurtarabileceğinizi unutmayın ve şunu da söyleyelim.
Hı hı. Hala kurtarabileceğinizi.
Speaking'den ne puan alacağınız değişken olabiliyor ve daha doğrusu kestirilmesi zor oluyor. Benim 6'ya, yani ilk sınavda 6, ikinci sınavda 7 idi speaking'im.
Evet, sınav.
Senin?
Aynı şekilde. 6,5 7'ydi galiba.
Senin de 6.5 7 idi.
Öyle bir şeydi.
Ben 6 ve 7 speaking'de ikisinde de aynı konuştum bence. Ben yani ikinci speaking'den çıkınca dedim ki abi ben bundan da 6 aldım. Ama 7 geldi.
Ben de aynı şey dedim. Evet.
Yani o yüzden tam kestiremeye de biliyorsunuz.
Kişiye göre değişiyor bence de biraz.
Evet, yani kestiremeyebiliyorsunuz. O yüzden eğer imkanınız varsa konuşma sınavını, konuşma mülakatını daha doğrusu ana sınavdan bir gün önce almanız sizin için daha güzel olabilir.
Yazılı sınavdan evet.
Bir de öbür taraftan da bakalım.
Sonra almak.
Evet.
Aslında sonra almak bence biraz daha yorucu oluyor. Çünkü girip işte sınavda koşturmacayla şöyle yok ay girdim ay geciktim derken sonrasında sınavınız bittikten sonra ne yapıyorsunuz?
Bir stresin, koşuşturmacanın içinde.
Hemen biraz daha böyle zamanınız oluyor. Birazcık işte böyle pratik yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz gibi bu 3 saatim var, zamanımı boşa geçirmeyeyim.
Evet. Sınavın bitti ama 3 saat sonra speaking şeyin var, mülakatın var.
Evet. Böyle bir koşturmacı oluyor sürekli.
Evet.
O yüzden hani bence öncesine girmek daha mantıklı oluyor. Sonrasında koşturmacayla biraz böyle işte ne bileyim o yorgunlukla insanın sonuçta o 4 saat boyunca o sınavı çözmesi kolay bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
Böyle birazcık daha rahat oluyor en azından kafanız.
Evet. Yani o iş yükünü aslında 2 güne yaymak, stresi 2 güne yaymak çok daha iyi bir şey.
Hı hı. Mantıklı.
Şimdi söylemek istediğimiz dördüncü madde aslında çok kısa ve öz. Kimseyi ama kimseyi referans almayın. Sadece kendinizi referans alın. Bize şöyle sorular da geliyor. İşte senin İngilizcen nasıldı? Kaç ay hazırlandın? İşte ben söyleyeceğim İngilizcemin nasıl olduğunu. Kaç ay hazırlandığımızı da söyleyeceğiz. Ve karşıdaki kişi ondan bir referans alacak.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bu kesinlikle doğru bir yöntem değil. Herkes farklı saatlerde çalışır, farklı verimle çalışır. Altyapıları farklıdır. Altyapıları aynı olsa da çalışma düzenleri farklıdır. Kimseyi referans almayın. İşte ya benim bir arkadaşım var, hazırlığı okudu. Bölümü de İngilizce okudu. O çocuk bir ay IELTS'e çalıştı, 7 aldı. O zaman bende de aynı profil var.
Aynen.
Bir ay ben de çalışayım 7 alırım. Bunu demek yerine hemen bir tane videonun sonunda da ve ilk çektiğimiz IELTS videosunda da söylediğimiz kaynaklardan o Cambridge'in kendi Gerçek çıkmış sınav sorularının bir tanesini alın.
Hı hı.
Reading'i açın. 60 dakika 3 tane reading'deki bir bölümün süresi. 60 dakikaya kurun. O reading'i çözün. Gidin cevap anahtarına bakın. Bakın 9 üzerinden reading'den kaç alıyorsunuz?
Kaç alıyorsunuz? Evet.
6 mı alıyorsun? O zaman ne kadar fazla çalışman lazım? Ne bileyim 5 mi alıyorsun? 5,5 mu alıyorsun? O zaman ne kadar fazla çalışman lazım? En güzel buna böyle karar verirsiniz. Çünkü IELTS sınavına çok kişi giriyor.
Evet.
Çok farklı profilden insanlar giriyor. Onları duyup onlara göre kendinizi kesinlikle kıyaslamayın. Biz Ezgi ile ben bile, yani bizim de geçmişlerimizde eğitim çok benziyor ama onda bile kendimizi kıyaslamadık.
Hı hı. Evet, biz birbirimizi bile
Çünkü yani bu yanıltıcı olacak. En güzeli o kitabı alın, reading'i çözün.
Hı hı.
Bakın bakalım kaç alıyorsunuz. Bundan daha sağlıklı bir yöntem inanın yok.
Evet.
Buna göre buyur.
Çünkü ya tabii buyur.
Ya buna göre kendi planınızı, ben 2 ay mı çalışayım, 3 ay mı çalışayım ona bakarsınız.
Evet. Çünkü niye sayılar asla yanıltmaz.
Aynen öyle. Sayılar asla yanıltmaz. Bu da var. Bir de şunu söyleyelim. İşte ben çözdüm, 6 aldım. 7'ye almam için kaç ay çalışmam lazım diyebilirsiniz.
Ya biz 2 hafta sonra girdik. 6.30'dan 7'ye 2 hafta sonra girdik.
Evet.
Sen belki bir hafta sonra yapabilirsin ya da 3 gün sonra girsen 7 alacaksın.
Evet. Ya da senin bir ay daha çok çalışman lazım.
Ya da aynen.
Yani ya da yok, deneme çözdün, 6 alıyorsun. 7 alman için ne kadar daha çalışman lazım?
Biz bunu bilemeyiz yani.
Evet, o zaman sana şunu soralım. Uykularından ne kadar fedakarlık edeceksin? Sosyal yaşamından ne kadar fedakarlık edeceksin? Ya da en temel soru, bunu ne kadar fazla istiyorsun?
Evet.
Bir insan bir şeyi ne kadar fazla isterse, onun peşine o kadar fazla koşarsa biliyorsunuz ki onu elde etmesi de o kadar mümkün oluyor.
Evet.
Yani bunu önceki IELTS videomuzda da bahsetmiştik ama bir ekleme yapmak istiyoruz buna. Söylemek istediğimiz 5. şey ise kaynaklara iyi sadık kalıp kaynakları iyi seçmeniz. Kısacası kullandığınız kaynaklar. Şimdi internette, yani dünyanın her yerinde IELTS sınavı yapılıyor. Herkes çalışıyor. Bu yüzden internette çok fazla kaynak var IELTS konusunda.
Hı hı.
Mesela essay yazacaksın. Neydi o? Advantage, disadvantage essay'i nasıl yazılır?
Oh, aynen.
Şimdi bunun bir sürü yerden yaklaşan insan var. Bu kaynaklar biraz kirlilik oluşturuyor, fazlalığı ve insanın kafasını karıştırıyor. Bu yüzden kaynaklara sadık kalmanın, tabii ki de etrafa bakıp yeni şeyler arayabilirsiniz ama böyle kendinize temel kaynaklar edinmenizi çok tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Ve en temel kaynak Cambridge'in çıkardığı kitap.
Tabii ki. Bunlar çıkmış sınav soruları olduğu için de zaten sizin için çok yararlı olacaktır eminim ki.
Aynen öyle. Orada kendi çıkmış sınav sorularını yayınlıyor. Sen bakıyorsun, ne zaman çıktığını bilmiyorsun o sınavın ama
Hı hı. Ama çözüyorsun. Sonuçta buna benzer bir şey çıkacak diyorsun yani.
evet, aynen öyle. Zorluğu ona göre çıkacak diyorsun.
Aha.
Speaking konuları var o kitapta. Bakıyorsun, tamam diyorsun. Şimdi burada bunu sorduysa demek ki bu temada bir şeyler soruyor.
Bu tarz bir şey soracak diyorsun.
Speaking'i mesela dinliyorsun. Sadece İngiliz aksanı, Amerikan aksanı çıkmıyor.
Hı hı.
Afgan aksanı da çıkıyor. Hint aksanı da çıkıyor.
Evet.
Ha yani tamam diyorsun. Hint aksanı konuşunca böyle konuşuyormuş diyorsun.
Hı hı.
Yani o Cambridge kitabı gerçekten bu konuda sizin böyle temel yürümeniz gereken yol.
Güzel bir bakış açısı veriyor gerçekten IELTS hakkında.
Evet. Onun dışında çok çeşitli kaynaklar var. Bizim kullandığımız kaynakları bahsetmiştik o videoda.
Hı hı.
Hızlıca söyleyelim. IELTS List sitesini kullanmıştık.
Hı hı.
Özellikle writing için.
Evet, özellikle writing için kendisini çok tavsiye ediyoruz. IELTS Liz'in söylediği kuralları biz çok uyguladık ve yararını gördük. Udemy'de bir kurs vardı. 30 lira civarıydı bu kurs. O kursun linkini bırakmıştık. Yine bırakalım. Bu bütün kaynakların da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Udemy'deki kursu listening ve reading için, özellikle bu iki bölüm için çok yararlı oldu.
Kesinlikle.
Çünkü reading'in bütün metinlerini okumadan, daha doğrusu ilk soruyu okuyup o soruya göre metnin neresini okuman gerektiğini böyle.
Direkt evet. Taktikleri, ince taktikleri.
Evet, çünkü 3 reading partı var. 60 dakikada bitirmek, readingleri okursanız inanılmaz zor ve ne kadar mümkün bilmiyorum.
Ben şu anda da okusam galiba bitiremem bütün.
Aynen. <laughs> Yani o yüzden kesinlikle bunu da tekrar söyleyelim. Bir de o videoda söylemediğimiz, yeni eklemek istediğimiz, halbuki bunu da kullanmıştık ama açık konuşmak gerekirse unuttuk biz bunu söylemeyi.
Evet. Speaking için kullandığımız Academic English Help diye bir kanal var. Biz bunu speaking için fazlasıyla <laughs> kullandık sanırım.
Çok kullandık. Çok dinledik. YouTube kanalı ve burada 9 konuşan insanın da örneği var.
8 var, 7 var.
8-7 var.
Her level'da konuşan, her seviyede konuşan insanın bir örneği olduğu için hani biz de kendimizi bir nevi o seviyelere oturtmak istedik ona göre.
Evet. Peki sence niye önemli bu? Yani 6 konuşan insanı videosunu dinlemek sence neden önemli?
Niye biliyor musun? Bence bu reading gibi. Reading'de nasıl mesela sen kitapta bir şey çözdüğünde sen mesela 6 alıyorsan 6 aldığında 7 alman gerekiyorsa ona mesela 2 ay çalışman gerekiyorsa o çalışma planını ayarlıyorsan eğer bunu speaking için de yapabilmen için bence bu önemli.
Evet. Doğru. Bir de mesela ben çok merak ediyordum speaking'de kaç çıkacağımı. Çünkü özellikle listening ve reading'de zaten kitabın cevap anahtarına bakıyorsun. Cambridge kitabının sınavı çözüp anlıyorsun.
Ama speaking'de yok öyle bir şey.
Speaking'de öyle bir şey yok. Ve gerçekten insan merak ediyor. Ya ben şu kadar bir İngilizcem var ama o ne kadar yapıyor? IELTS'te 9 üzerinden ne alacağım? İşte o kanalda mesela izliyorduk. 6 izleyeni, 6 yapanı, 7 yapanı, 8 yapanı bir dinleyin zaten. Kendinizi bir yere bence konumlandıracaksınız.
Evet, kesinlikle.
Konumlandıramıyorsanız da o soruları cevaplayıp ses kaydını alıp ses kaydınızla beraber videoyu böyle senkron paralel bir şekilde dinlerseniz o zaman kendinize böyle aşağı yukarı tamam benim speaking'im şu an şöyle.
Şu seviyede, bu seviyede diyebiliyorsunuz.
Evet. Tabii ki şunu da söyleyelim. Evde, yani bu faktörü de unutmayın. Evde pijamalarla konuştuğunuzda oradaki mülakatta karşınızdaki insan tabii ki farklı.
Gerginlikle evet öyle olmuyor.
Ama bunu eminim hepiniz biliyorsunuz. Çünkü biz Türkiye'de doğup büyüyoruz. Bu eğitim sistemiyle geliyoruz ve biz sınav çocuğuyuz yani.
Evet yani.
Hayatımızda yüzlerce sınava girdik. O yüzden sınav stresi nedir? Eminim hepimiz biliyoruz. 1400 liraya bir sınava girmedi kimse belki ama olsun.
Olsun.
Olsun arkadaşlar.
<laughs>
Türk genci bunu da yapar. Size güveniyoruz.
Bir de bonus. Bu da benden olsun. <laughs>
Neden peki? Kötü bir anı mı var?
Yok hayır, kötü bir anım yok.
Peki tamam.
Çok şükür <laughs> da.
<laughs>
Daha önce de söylediğimiz gibi IELTS aslında uzun süren bir sınav. Bu yüzden tuvaletinizi nasıl yapacağınızı ayarlamanız gerekiyor olabilir.
Evet. Evet.
Normalde reading'den sonra write yok. Reading'den sonra writing'e geçerken arada tuvalete gitmenize izin veriyorlar ama sürenizden gidiyor.
Reading'den sonra ama evet.
Sürenizden gittiği için
Hayatınızın en pahalı tuvaleti olabilir.
evet, o yüzden
5 dakika tuvalette zaman geçirsen 1400 liranın 5 dakikasını alacaksın. Çok pahalı arkadaşlar.
çok pahalı.
Yapmayın.
O yüzden yani size tavsiyemiz su içmeyin.
Evet.
Şeker veriyorlar. Şekerleri yiyin, yapın, edin. Zaten IELTS sınavında zaten genelde kimse tuvalete girmiyor. Çünkü çıktığında tuvalette kuyruk oluyor.
Evet. Evet, o çıktığımızda neydi o? Of, böyle tuvalet çok fena kuyruktu.
Bayağı bir kuyruk oluyor yani. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buna da katlanacağız yani sınav için.
O zaman şöyle mi diyelim? Su tüketiminizi bir gün önceden güzelce ayarlayın.
Evet. Evden çıkmadan bolca için evde işinizi halledin, sonra <laughs> bir daha yok tuvalet.
Evet, evet. Aynen yok yani. Çok. Aa.
Evet. Bence bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Yani bunlar bize göre aslında, ya daha doğrusu bizim tecrübelerimize göre IELTS'te dikkat etmeniz gereken 5 artı plus bir de bonusumuz var.
<laughs>
6 tane önemli maddeydi. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet.
Çünkü biz orada çok güzel soru cevaplar yapıyoruz. Çok güzel fotoğraflar paylaşıyoruz.
Paylaşımlarda bulunuyoruz.
Çok güzel storyler hazırlıyoruz. İnteraktif olmaya çalışıyoruz çokça.
Evet. Oradan da yaptıklarımızı takip edebilirsiniz.
Evet.
Her zaman YouTube kanalından değil, oradan da aktif olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu içeriği de yararlı bulduysanız beğenmeyi mutlaka unutmayın.
Evet.
Her türlü eleştirilerinizi ve sorularınızı videoya yorum olarak bırakabilirsiniz.
YouTube kanalım ya mutlaka. YouTube kanalımıza bunu artık söylemek istemiyorum ama hani abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen.
Evet. O zaman ne diyelim?
Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın, çok çalışın. Umarız çok başarılı olursunuz.
Görüşmek üzere.